Ahmet Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Bizleri de çok güzel ağırladılar. Bu yüzden de ayrıca teşekkür ediyorum.
Ne demek?
Sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Ahmet, soy ismim Yarbo. Bu sektördeyiz. Yaklaşık 20 yıldır bu sektördeyiz. Alfa GSM Kadıköy şubemiz, yani burası yaklaşık 2 yıldır faal. Bu şekilde devam etmekteyiz çok şükür.
Buranın kuruluş hikayesi nedir peki? Nasıl başladı?
O zamanlar pandemi sürecindeydik. 2 yıldır bu sektördeyiz. 20 yıldır da dediğimiz gibi bu sektörün içerisindeyiz ama toptan üzerinde genellikle. Perakende sektöründe de 2 yıldır faal pozisyondayız. Onun haricinde bir sıkıntı yok. Yani bu şekilde devam ediyoruz.
Hı hı. Şimdi buraya baktığımızda birçok ürün var.
Evet.
Fazlasıyla ya telefon denince aklımıza gelebilecek her şey var.
%90 var efendim.
Buradaki ürün çeşitliliğimizden biraz bahsedebilir miyiz?
Bizim sektör genellikle 3 ana madde olarak şey olur. Cep telefonu, ikincisi de aksesuar ve üçüncüsü de teknik servis. Üçü de şu an bizde mevcuttur. Genel olarak zaten telefon, aksesuar ve teknik servis üzerine hitap ediyoruz. Teknik servis üzerinde de bizim Güner ustamız sağ olsun ilgileniyor. Aksesuar üzerine de Atakan Aktoğlu ilgileniyor. Telefon konusunda da ben ilgileniyorum.
Hı hı. Burada müşteri size geldi mesela diyelim, ürününü getirdi.
Evet.
Ona tekrardan teslim süresi ne kadardır?
Teslim süresi şöyle, eskiden normalde bundan 15-20 yıl önce neredeyse bir haftaydı. Ama şu an müşteriler artık o kadar sabırsız ve aceleci ki 10 dakikada 20 dakikada ürünü istiyorlar.
Yetiştirebiliyor musunuz 10 dakikada?
Yani yeri geldiği zaman yetiştiriyoruz. Mesela elimizde malzemeler oluyor, bazen yetiştiriyoruz ama %90'ı da 15-20 dakikada olacak şeyler değil. Ama genel olarak yarım saat 45 dakika içerisinde halletmiş oluyoruz.
Hı hı. Teşekkür ediyorum size sohbetinizden dolayı, aynı zamanda güler yüzünüzden dolayı.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Ne demek.